Efsun, Haluk Çağı nasıl? Ama o da çok klişe değil mi? Ama kulağa güzel geliyor. Ama yani emaneti bulduğumuza yepyeni bir çağın kapılarını açacağız. Ve bu çağa bir isim takmamız lazım. Ya ne demek, ne önemi var? Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim? Ha, buldum. Buldum. Unutmamam lazım. Unutmadan söylemem lazım. Zaman bozanların çağı. Ya bir saniye, bir saniye. Yoksa cilalı zaman bozanlar çağı mı olsa?
Sinir bozanlar çağı nasıl?
Sevgili yeğenim, neden öyle sinsi sinsi arkadan geliyorsun? Ha, ödümü patlattın.
Vallahi hocam orada. Ona söyle. Neyse. Neymiş bu zaman bozanlar meselesi? Bana bir açıklama borçlusunuz. Yoksa her zamanki gibi sinir bozucu bir şekilde beni yine geçiştirecek misiniz?
<laughs> Yani geçiştirmek değil de beklemek diyelim. Güzel şeyler beklemeye değerdi sevgili yeğenim. Ne demişler? Sabrın sonu selamettir. Sabreden derviş muradına ermiş vesaire vesaire, aman canım.
Dayıların en kaptanı. Dümende iyi olduğun için kaptan diyorum. Hani 12 senedir bekliyorum ya ben. Yanlış durakta bekliyor olmayayım.
<laughs> Bak çocuğum, bilmiyorsun.
Aynen, aynen. Olay bu. Hiçbir şey bilmiyorum. 3 yaşından beri ezeli rakibimle karşılaşmak için çalışıyorum. Ama ezeli rakibim kim? Bilmiyorum. Yıllardır senle dağ bayır demeden bir emaneti arıyoruz. Ama emanet ne? Onu da bilmiyorum. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğim.
Sokrates.
Aynen.
Bak çok haklısın. Çok az kaldı. Şu emaneti çıkaralım. Ondan sonra senin tüm sorularını cevaplayacağım. Dayı sözü veriyorum. Ama şimdilik işimize bakalım lütfen.
Peki öyle olsun. İşimize bakalım o zaman. Ben mekanı araştırdım. Bu mekanı koruyan birileri varmış. Yabani diyorlarmış bu adamı. Bir de orman çocuklarıyla alakalı bir masal dinledim. Tam bir saçmalık. Ama bu yabani denen adam başımıza bela olabilir.
Efsun'un da dediği gibi bize bu dünyada bela olacak bir kişi bile yok. Ha! Bela olabileceklerin başına neler geldiğini sen benden daha iyi biliyorsun sevgili yeğenim.
Bilirsin. Kendimle övünmeyi pek sevmem dayıcığım.
Aynı ben. Tüm zekasını, karizmasını, cesurluğunu, ataklığını, pratik zekasını, sabrını benden alan sevgili yeğenim. Sen ufak tefek detaylara takılma. Yani hiç endişelenme. Onları bana bırak. Bana güven. Şu köhne bina için kimse bize hesap soramaz.